Merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Kadınları koleksiyonumdan Meksika kadını çalışacağız. Meksika kıyafetleri giydirerek bir soda şişesinden kadın oluşturacağız, bebek oluşturacağız. Bunun için bazı hazırlıklar yaptım öncesinde. Şöyle kırmızı saten bir kumaştan kiloş bir etek diktim. Etrafına dantel kurdeleyle ve biyelerle bu şekilde eteğimi hazırladım. Sonra üst kısmı için, bluzu için şu şekilde bir kumaş parçası aldım. Bunu üzerinde bebeğimizin dikeceğiz. Yakası için yine dantel kurdele kullanmak istiyorum. Bunu da pileli olacak şekilde teyelledim. Ve renkli kurdelelerden yeşil kurdeleyle yapraklar yaptım. Ve mavi ve pembe güller yaptım. Bunu da kıyafetinin süslemesinde kullanacağım. İsterseniz artık iskeleti hazır olan bu bebeğimizi giydirmeye başlayalım. Öncelikle bebeğimizin bluzunu giydirmek istiyorum. Şu şekilde koltuk altlarından hafif oyuklar açacak şekilde ayarladım. Koltuk altlarından geçirerek şu şekilde üzerine bluz olacak şekilde dikeceğim. Hatta silikonla da yapıştırabiliriz. Bu şekilde daha kolay olacak. Evet, bluzumuzun kızımızın üzerine göre arkasından da terledik.
Evet. Dikerek de yapabilirsiniz. Ben bugünlük bu şekilde yapıştırmayı istedim. Zaten saçlarını taktığınızda ve kuşağı olacak. Kuşağını taktığımızda arkasındaki bu yer gözükmeyecek. Evet, şimdi bu fırfırımızı yakamıza bu şekilde monteleyeceğiz. Onu da yine silikon kullanarak yapmak istiyorum. Şu ön kısmını yapıştırdım. Şimdi arka kısmını yapıştırmadan önce şu koltuk altlarından şu şekilde güzel görünmesi için birer dikiş atacağım. Şöyle. Yani bir ayrı kol görüntüsü vermeye çalışacağım. Evet. Bu kadar yeterli. Şöyle diğer koltuk altından da bir dikiş atalım. Ve sonra yapıştırmaya devam edelim yakamızı. Kurdelemizi biraz uzun yapmışız. Kısaltıyorum.
Evet. Bu şekilde yakamızı ve kollarımızı oluşturduk. Şimdi sıra geldi eteğimize. Eteğimizi giydirelim. Eteğimizin bel kısmı şu şekilde tel attım. Arkadan da iplerini bıraktım. Beline göre sıkıp ayarlayacağım. Evet. Evet. Eteğimizi de ayarladık. Fakat eteğimizin kenarlarında kullanmış olduğumuz biyeler biraz sert. Sert olduğu için eteğin dökümlü durmasını engelliyor. Ben şöyle dalgalar oluşturması, eteğin daha hoş durması için şu biyelerden şu şekilde biraz tutturmak istiyorum. Evet, eteğimizin uçlarını tutturduk. Daha kıvrımlı, daha hoş bir görüntü oluştu. Şimdi bu çukurluk olan kısımları kurdelelerden yapmış olduğum yaprak ve güllerle süsleyeceğiz. Şu öncelikle güllerini yapıştıralım. Evet. Bu şekilde bir pembe bir mavi gül yapmak istiyorum.
Kurdeleden yaprak ve gülü nasıl yaptım soranlara onları da göstereyim arkadaşlar. Kurdelemizden şöyle bir parça kestim. Bir tarafını şu şekilde yuvarlak olacak şekilde kesiyorum. Ve çakmakla tülermemesi için kesiyorum. Sonra bu yuvarlak kısmı iç kısmına biraz çakmak tutup şu şekilde yapıştırıyorum. Sonra şu kısmını da azıcık çakmak tutup yapıştırıyorum. Yani ikiye katlayıp uçlarını yaktım. Şimdi burasını yuvarlamadığım tarafın uçlarını tekrar buralara katlıyorum. Bir katladıktan sonra bir daha çakmakla tutuşturup sıkıştırdığımda, evet bakın bu şekilde yapraklar oluşturdum. Çiçeklerimizi de yine aynı şekilde yaprakta yaptığımız gibi bir tarafını kurdelemin yuvarladım ve çakmakla yaktım. Evet, sıcakken şöyle elimle yaptığım zaman hafif dışa doğru bükülüyor zaten. Bunun gibi iki parça hazırlıyorum. Hazırladığım parçaları silikon yardımıyla yapıştırarak kendi içinde döndürüyorum. Etrafında sarıyorum. Sardım. Şimdi ikinci parçayı da bunun etrafına sarmaya başlıyorum.
Sardıktan sonra uç kısmını kesebiliriz. Evet, bu şekilde minik güller oluşturdum. Ve eteğimde bu gülleri kullanıyorum. Bebeğimizin eteğini süsledik. Şimdi yeşil bir kurdeleden beline kemer yapmak istiyorum. Şu şekilde. Bunu da silikonla buraya yapıştıracağım. Fazla gelen kurdeleyi kesiyorum. Çakmakla şöyle düzelttirelim. Evet. Bebeğimizin kemer kısmı da hazır. Evet, bebeğimizin elbisesi bitti. Sıra geldi saçlarımıza. Saçlar için şu boylarda ip dolayarak kestim. Bu ipi tam ortadan şu şekilde Düğümlüyorum. Evet. Bu attığım düğümlerden bebeğimizin başına yapıştıracağız. Genellikle saçlarını sağa ve sola, yani ortadan ayrılmış bir şekilde olsun istediğim zaman saçlarını bu şekilde yapıyorum. Evet, saçlarını ekmeye başlayalım. Boşluk kalmayacak şekilde birbirlerine çok yakın saçlarımızı yapıştırıyoruz. En arkadan en aşağıya kadar yapacağız bunu. Kafamızın arkası da saçlarla kapatılmış olacak. Evet, saçlarımızı yapıştırdık. İsterseniz şöyle yanlardan at kuyruğu yapabilirsiniz. İsterseniz örebilirsiniz. Yanlardan saç modeli vermek istediğinizde saçlarımızı bu şekilde oluşturabiliriz. Ben şimdi bunları örmek istiyorum. Bakalım kızımıza yakışacak mı örmek saç? Evet. Biraz keserek örersem daha iyi olacak. Biraz kısaltayım saçlarımızı. Evet.
Evet. Bunları da kısaltalım. Böyle olsun istiyorum ama şuralardan saçlar hafif açık kalacak. O yüzden ben şöyle silikonla hafif saçlarımı buraya biraz yapıştıracağım. Şu şekilde. Evet. Saçlarımız yapıştı. Şimdi ördüğüm saçları bağlayalım. Saçlarımız da tamam. Şimdi lacivert kurdeleden bir fular yapmak istiyorum. Şöyle boynuna dolayalım. Şöyle omzundan dolandıralım.
Şimdi sıra geldi yüzümüzü boyamaya. Bebeğimizin yüzünü çizerken genellikle asetat kalemi kullanıyorum ve aynı zamanda akrilik boyalar. Asetat kalemi ile göz şeklini ve kaş şeklini vermek daha kolay oluyor. Başlayalım. Evet. Kızımıza böyle bir göz ve kaş çizdik. Kirpiklerini de çiziyorum. Evet. Şimdi bu kızın yeşil gözlü bir kız olmasını istiyorum. O yüzden yeşil renk kullanacağım. Bir numaralı fırça kullanıyorum. İnce uçlu bir fırça. Gözlerinin ortasına yuvarlak bir yeşil koyuyorum. Dudağı için kırmızı renkli bir akrilik boya kullanacağım. <clears throat> Siz asetat kalemlerinin kırmızıları da var. Onlardan alıp da kullanabilirsiniz. Evet. Dudaklarımızı da boyadık. Şimdi siyah akrilik boyayla göz bebeklerimizi boyayacağız. Evet, yeşillerin içine göz bebeklerimizi yapıyoruz.
Evet, gözlerimiz kurudu. Şimdi gözlerinin bakışlarında netlik kazandırmak için göz bebeklerine çok küçük nokta halinde beyazlar koyacağım. Ama çok küçük. Bakın. Ben fırçayı ufacık dokunduruyorum. Evet, bebeğimiz son aşamaya ulaştı. Şöyle de küçük bir yelpaze yaptım ona. Eline yelpazesini de koyacağım. Evet. Meksikalı kadınlar yelpazesi kullanmayı severler. Evet arkadaşlar, Meksikalı kızımız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bebeklerimi görmek isterseniz diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.